Tamam, sağ ol.
Oldu. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah bereket versin.
Sağ ol. Allah bana bak. Oo İbrahim abi. Hadi görüşürüz. Hayırlı işler. Sağ ol. Dur.
Ali abi hoş geldin.
Hayırlı işler. Oo, neredesin sen? Geçen hafta yok muydu?
Yani geçen hafta memleketteydim Ali abi.
Ya bak nasıl fark ediyorum olmadın değil mi?
Nasılsın abi?
Allah razı olsun. Sağ ol. Nasılsın? İyisin?
Allah'a şükür. Öyle oldu mu idare ediyor.
Merhaba Mehmet abi, nasılsın?
Merhaba.
Başkanım hoş geldin. Abi ne yapıyorsun ya? Vay vay vay. Desteğe mi geldin bana?
İnşallah.
Allah.
Aynen.
Sağ ol.
Sendeyiz Ali abi.
Arkamız kalabalık. Ben motoru götürüyorum.
Oraya hiç sokulmuyor yanıma.
Allah utandırmasın.
Evet Sayın Başkanım, seçim çalışmalarınız hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Öncelikle herkesin mübarek Ramazan ayını kutlarım. Tuttuğumuz oruçların, yaptığımız ibadetlerin kabul olması dileğiyle. Dönemin seçim çalışmasına denk gelmesi de bizim için avantaj olmalı diye düşünüyorum. Birbirimizi üzmeden, kırmadan, memleketimizi ne kadar sevdiğimizi, öbür arkadaşların da sevdiğini biliyoruz. Bu bir hizmet yarışı. Biz projelerimizle, ekibimizle daha iyisini yaparız diye iddia ediyoruz. İyi olan kazansın, hayırlı olan kazansın. Memleketimiz için her şey hayırlısı olsun inşallah.
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Arabada bir kişilik yer var. Ver şöyle çek. Çek çek, sıkıntı yok. Bizim kimseye verecek hesabımız yok. O kadar.
Aleykümselam. Oo Mustafa Aga. Almanya'dan bu bizim mayanın likitini getiriyoruz. Bizim için buradan bunu almak rentable değil. Yeni bir fabrika kurmamız gerekiyor. Ama Zafer de biliyor, biz de beraber görüşmelerimiz devam edecek. Tuborg'u mutlaka devreye sokmamız lazım veya diğer markaları veya diğer ürün arayışına hep beraber gireceğiz. Bu konuda bir yol kat ettik. Şu ana kadar olumlu sonuçlanmadı ama ben bilmenizi istiyorum diye bunu anlatmak istedim. Bir olursak, beraber olursak kooperatifimizin kurulduğu ilk günlerdeki gibi. Kooperatiflerin kurulma amacı, tekrar söylüyorum, özel sektöre karşı üreticiyi ezdirmemek, rekabet gücünü yüksek tutmak, pazar payını diri tutmaktır. Maalesef bizim karşısında olduğumuz Anadolu Grup, tabii ki karşısında değiliz ama üreticinin elini kuvvetlendirmek için kurulan kooperatifimiz şu anda sadece ona mal satıyor.
Evet.
İnşallah bir an evvel düzelir. Hep beraber daha iyi günlere geçeriz. Şerbetçi otu Bazılarının baktığı gibi sadece bira mayası yapılan bir madde değil. Onun için bize soğuk bakıyorlar. Bizim dedelerimiz, babalarımız hepimiz bunu ektik, biçtik, bundan para kazandık.
Geldiğini hala camide değil Ali.
Ha?
Müftü geldiğinde şimdi hala camide.
Vallahi şimdi Ege'de işte onlara karşı da mücadele.
Her gün sövüyor, her gün.
Ege'de üzüm de ekiliyor, üzümden pekmez de yapılıyor, sirke de yapılıyor, şarap da yapılıyor. Biz bunu ekiyoruz, bunu alan ister bira yapar, ister ekmek mayası yapar, ister kozmetikte kullanır, ister ilaç endüstrisinde. Ama maalesef milletvekillerimizin, büyüklerimizin, hükümetin, Tarım Bakanlığı'nın buna bakış açısı bu. Bunu bitsin istiyorlar. Bunu göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.